Tüketici Rehberi. Tercihlerimiz bizi biz yapan değerlerdir. Her tüketicinin bilmesi ve dikkat etmesi gereken konuların anlatıldığı Tüketici Rehberi programı Server İletişim'in katkılarıyla başlıyor. Hazırlayan ve sunan Profesör Doktor Fatih Gültekin.
Değerli Akra FM dinleyicileri, yeni bir Tüketici Rehberi programında daha birlikteyiz. Programlarımızda yediğimiz içtiğimiz gıdaların içerisinde neler var onları inceliyoruz. Helallik ve sağlık açısından değerlendiriyoruz. Her programımızda bir gıda ürünü değerlendiriyoruz. Bugünkü programımızda kakaolu fındık kremalarını değerlendireceğiz. Efendim, çocuklarımızın kahvaltıda severek yediği bu ürünlerde ne kadar şeker var, ne kadar yağ var biliyor musunuz? Buyurun bir inceleyelim. Efendim, önce neler var katkı maddeleri açısından ve bu ürünü oluşturan maddeler açısından neler var onları bir irdeleyelim. Şeker, temel maddemiz şeker. Bunun yanında bitkisel yağ, bir kısmı hidrojenize bitkisel yağ, yani hidrojenize bitkisel yağ demek margarin demek. Şeker ve yağ temelini oluşturuyor. İlave olarak az miktarda süt tozu katılıyor. Süt tozu sütün sıvı kısmının buharlaştırılmasıyla elde edilen dipte kalan tozdur. Peynir altı suyu ise peynir üretilirken süt peynir şeklinde çökeldiği zaman, kesildiği zaman, peynirleştiği zaman bir miktar sıvı sızmaktadır. Bu sıvının içerisinde süt şekeri vardır, bazı proteinler vardır. Böyle besleyici değeri olan bir sudur. Bu suyun sıvı kısmı buharlaştırıldığı zaman içinde bulunan maddeler toz şeklinde elde edilmekte ve birçok üründe kullanılmaktadır. Efendim, emülgatör kullanılıyor. Soya lesitini kullanılıyor. Emülgatör neydi? Yağda eriyen, yağla kolay karışan ve suyla kolay karışan maddelerin homojen bir şekilde karışmasını sağlayan maddeler emülgatörlerdi. İşte kakaolu fındık kremalarında emülgatör olarak soya lesitini, yani soya fasulyesinden elde edilen lesitin denilen bir molekül var. Bir fosfolipittir. Bu kullanılıyor. Kakao kullanılıyor %5-6 civarında. Sonra fındık kullanılıyor. Çünkü fındıklı kakao kreması. Ne kadar fındık katılıyor? %5 ile 10 arasında değişiyor.
Bazı firmalar ise miktarını belli etmiyorlar. Efendim bizler tüketici olarak miktarlarının belli olmasını istiyoruz. Yani %1 fındık koyanla %10 fındık koyanı biz bilelim. Tercihimizde fındığı çok olan ürünleri tercih edeceğiz. Çünkü başka ne katılıyor? Doğala özdeş fındık aroması. Yani fındık katmıyorsunuz, aromasını katıyorsunuz. Biz de ne yapıyoruz? Tükettiğimiz zaman sanki fındık varmış gibi o tadı alıyoruz. Oysa fındığın da kendisinin çok olmasını arz ediyoruz. Ayrıca aroma katılıyor. Etil vanilin, şekerli vanilin dediğimiz aroma katılıyor. Az miktarda tuz. Sonra bazı firmalar buğday unu katıyorlar. Bazı firmalar kabartıcı katıyorlar. Bazıları çikolata ekliyor. Bazıları da soya unu ekleyerek ürünü hazırlıyorlar. Efendim içerik olarak böyle. Demek ki temelini şeker ve yağ oluşturuyor. Bir miktar kakao ve fındık da bu temel oluşturan maddelerden. Gelelim helallik açısından bir sorun var mı? Efendim içeriğine baktığımız zaman hayvansal kaynaklı olabilecek bir katkı maddesi görünmüyor. Evet, toparlayacak olursak ne diyoruz? Kakaolu fındık kremaları hakkında. Efendim bu ürünler çocuklarımızın kahvaltılarının vazgeçilmez ögesi olmasın. Eğer çocuklarımıza bırakırsak onlar her gün hatta günde birkaç kez bu ürünleri tüketmek isteyeceklerdir. Çünkü onların damak tadına hitap eder. Çünkü onları uzun süredir benzer ürünleri yedikleri için onlar hakikaten severek bu kremaları tüketirler. Bizim önerimiz arada bir tüketsinler. Yani sürekli olmasın, arada bir olsun. Niye arada bir olsun? Çünkü efendim bunlar şekerden ve yağdan, şekerden ve margarinden oluşmaktadır. Girişteki sorumuza gelecek olursak kakaolu fındık kremalarının yaklaşık 3'te 1'i yağ, yarıdan fazlası ise şekerden oluşmaktadır. 3'te 1'i yağ, kalan yarısı, daha doğrusu yarıdan fazlası şeker. Dolayısıyla yağ ve şeker yiyorsunuz. Yani bunların besin değeri düşük, enerji değerleri yüksektir. Bunun haricinde ciddi bir sorun görünmemektedir sağlık açısından. Alacağımız zaman ise soya unu içermeyen, fındık oranı yüksek olanlar tercih edilebilir. Helallik açısından ise varsa helal sertifikalı ürün tercih edilsin. Eğer helal sertifikalı ürün yoksa kaynakları itibariyle de bir sorun olmadığını belirtelim.
Evet değerli Akra FM dinleyicileri, kremalardan kakaolu fındık kremasını incelediğimiz bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki Tüketici Rehberi programında buluşmak dileğiyle hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hoşçakalın.
Tüketici Rehberi. Tercihlerimiz bizi biz yapan değerlerdir. Server İletişim'in katkılarıyla hazırlanan, her tüketicinin bilmesi ve dikkat etmesi gereken konuların anlatıldığı Tüketici Rehberi programı sona erdi. Hazırlayan ve sunan Profesör Doktor Fatih Gültekin. Programın tüm bölümlerini akradyo.net'ten tekrar dinleyebilirsiniz.
Server İletişim. Bilgi kaynağınız.